Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. Patlama ve çatışma sesleri. Şam'da savaş yeniden başladı. İslamcı isyancıların yeni saldırıları hafta sonunda başladı. Savaşın El-Kaide tarafından desteklendiği açıklandı. El-Kaide'ye yakın Tahrir Uş, Şam, Kobar'daki Suriye ordusu mevzilerini hedef aldı. Al-Masdar'ın haberine göre hareket El-Abbasiyun yakınlarında intihar saldırısıyla başladı. Saldırının ardından şiddetli çatışmalar yaşandığı bildirildi. Muhalefete yakın Suriye İnsan Hakları İzleme Merkezi'ne göre sabahın erken saatlerinde şiddetli bir patlama meydana geldi. Bunun üzerine Suriye Hava Kuvvetleri saldırı için harekete geçti. Cihatçılar bölgeyi ele geçirdiklerini iddia ederken Suriye ordusu da saldırganların geri püskürtüldüğünü açıkladı. Cihatçılar hafta sonu başlattıkları saldırı sonrası kentin doğusundaki sanayi bölgelerinde ilerleme kaydetmişti. Ancak Suriye ordusu karşı operasyonuyla buraları yeniden kontrolüne aldı. İki günlük çatışmalar sonucu her iki taraftan toplam iki yüze yakın asker ve cihatçı öldü. Perşembe günü İsveç'te Birleşmiş Milletler tarafından organize edilen Suriye barış görüşmelerinin yeni turu başlayacak. Müzakerelerde çatışmalara çözüm yolu aranacak. Şu ana kadar harcanan çabalar başarısız oldu. Hessen Başbakanı Bouffier, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Nazi benzetmesiyle kırmızı çizgiyi aştığını söyledi. Ancak hükümet üyeleri için henüz seyahat yasağı talep etmedi. Salı günü Deutschlandfunk'a konuşan Volker Bouffier,
Der Selbstachtung unseres Landes und eine Verhöhnung der Opfer der Nazi-Diktatur.
Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve hükümeti kendi ifadeleriyle Nazi rejiminin kurbanlarıyla alay etti. Almanya ve Başbakan Angela Merkel'e hakaret etti. Haysiyet nedeniyle artık sınırı çekmek gerekiyor. Sayın Erdoğan ve hükümeti ülkemizde istenmiyor.
Herr Erdogan und seine Regierung sind in unserem Land nicht erwünscht und das muss jetzt klar sein.
Defalarca her türlü olanağı kullanarak Türkiye'nin iç sorunlarını Almanya'ya taşımayı denedi. Hessen Başbakanı Bouffier, Erdoğan'ın anayasa referandumu sonrasında da hırslı davranacağını düşündüğünü söyledi. Seyahat yasağı çağrısı yapıp yapmadığına dair soruya hiçbir şey istemiyorum, sadece sevilmediğini söylüyorum cevabını verdi. Ona göre eğer Almanya'ya gelirse burada seçim propagandası yapamaz çünkü güvenliği tehlikeye atabilir. Bouffier, bize bu tür hakaretlerde bulunan birisi binlerce polisle onu korumamızı bizden bekleyemez dedi. on altı Nisan'da Türkiye'de başkanlık sistemi için anayasa referandumu yapılacak. Böylece Cumhurbaşkanı'nın yetkileri güçlü bir şekilde artacak. Almanya'da yüz yirmi bini Hessen'de olmak üzere bir virgül dört milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı seçmen yaşıyor. Türkiye'nin tanınmış politikacılarının burada seçim kampanyası yapmasının engellenmesi nedeniyle Ankara hükümeti sert ses tonu ve Nazi benzetmelerine varan eleştirilerle tepki göstermişti.
on altı Nisan'da yapılacak anayasa referandumu öncesi hükümet temsilcileri Almanya'da seçim kampanyası yapmayacak. A F P'nin haberine göre A K P Köln Seçim Koordinasyon Merkezi'nden yapılan açıklamada kararın Ankara tarafından alındığı söylendi. U E T D Başkanı Zafer Sarıkaya, Wirtschaftswoche'ye yaptığı açıklamada referanduma kadar Türk hükümet yetkilileriyle miting planı yapmayacağız dedi. Ancak Türk politikacılarının katılmadığı yerel düzeyde bilgilendirme toplantıları yapılacak. Böylece gelecekte yapılması planlanmış tüm toplantılar iptal edildi. Türk hükümet yetkililerinin Almanya'da referandum mitinglerinin iptal edilmesiyle başlayan gerginlik, Hollanda'nın Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun uçağına iniş izni vermemesi, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Betül Sayan Kaya'nın Rotterdam Başkonsolosluğu'na gitmesinin engellenmesiyle had safhaya ulaşmıştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, engellemede bulunan Avrupa ülkelerine Nazi ve faşist benzetmesinde bulunurken Almanya ve Hollanda Türk yetkililere istenmedikleri cevabını vermişti. Bulgaristan'da bir grup çifte vatandaşlığa sahip Türklerin pazar günü yapılacak genel seçimlerde oy vermesini Kapitan Andreevo, Lezovo ve Malko Tornovo sınır kapılarına giden yolları keserek protesto etti. Bulgaristan yirmi altı Mart pazar günü erken genel seçim için sandık başına gidecek. Türkiye'de yaşayan iki yüz bin Bulgaristan Türk'ü de seçimlerde oy verme hakkına sahip. Bu durumu protesto etmek isteyen bir grup Bulgar ellerindeki Bulgaristan bayraklarıyla karayoluna zincir çekip araç lastikleriyle barikat kurdu. Polis bölgede sıkı güvenlik önlemleri aldı. Protesto nedeniyle Bulgaristan'dan Türkiye'ye araç girişlerine uzun süre izin verilmedi. Seçimlerde Türk azınlığın kurduğu Hak ve Özgürlükler Hareketi ile Sorumluluk, Özgürlük ve Hoşgörü için Demokratlar Partisi de yarışacak. A B D'ye uçacak bazı ülkelerin yolcularına kabinde laptop ve tablet kullanmaları yasaklandı. Amerika Birleşik Devletleri sekiz ayrı ülkedeki bazı havalanlarından Amerika Birleşik Devletleri'ne giden uçakların kabininde cep telefonu ve tıbbi cihazlar hariç elektronik cihaz taşınmasını yasakladı. Buna göre cep telefonu ve tıbbi cihazlar hariç her türlü elektronik alet bagaja verilecek. Yasak dizüstü bilgisayar, tablet, D V D oynatıcı, kamera ve elektronik oyun konsollarını kapsıyor. Kahire, Amman, Kuveyt, Casablanca, Doha, Riyad ve Cidde, İstanbul, Abu Dhabi ve Dubai yasak kapsamına alındı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump son olarak çoğunluğu Müslüman ülke vatandaşlarına ülkeye girme yasağı koymuş, uygulama iki defa mahkemeler tarafından durdurulmuştu. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz.
Yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.